Arkadaşlar selamlar. Yine bir akşam vakti, yine R yirmi beş, yine ben. Hoş geldiniz efendim. Şu an varmam gereken yere geç kaldım. O yüzden biraz hızlı gideceğiz. Şu an neredeyiz? Altunizade'deyiz. Şimdi buradan Kadıköy'e geçeceğiz ve biraz geç kaldım. Ve hala nispeten <laughs> nispeten hala iş çıkış saati. O yüzden buna mütakip biraz trafik yoğunluğu ve muhtemelen zannediyorum ki Kadıköy'de de birçok polis çevirmesi var. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Korkuyorum. Egzoz takacaktım normalde. Susturucu takacaktım ama kim gidip de uğraşacak da sonra yola çıkacak, zaten geç kalmışım. Dua ederek Kadıköy'ün içine dalacağız. Tabi şartlara zorlamayacağım. Öyle yırta yırta girersem her türlü etiket oluruz. O yüzden burada da çevirme oluyor bazen. Kadıköy'de genelde e, ihbar üzerine çevirme yapıyorlar. Yani sivil polis oluyor, bir yerde bekliyor. Sen onun önünden yardırarak geçersen muhtemelen o seni ihbar ediyor ve en yakın çevirmede seni paketliyorlar. Şöyle eldivenlerimizi de iyice şey yapalım. Hava daha tam kararmadı, o yüzden aynalı vizör çok sorun yaratmıyor. Allah'ım affet, yaratmak sana mahsus. Çok fazla sorun teşkil etmiyor diyelim. Aynen. Bu tür ufak kelimeler büyük anlamlara geliyor. Yaratmak Allah'a mahsustur efendim. Neyse öyle. Şurada normalde hep lastik yakarım ama şu an üstündeki lastikleri hiç kıyasım yok. O yüzden zorlamayacağım. Şurada bir tekere çekmeyi deneyeyim mi? Gelir mi acaba? Git sarar bence. Bir deneyeceğim. Yani nispeten geldi. Ben çekemedim. Ya, yer tuttu da. Polis varmış arkada. Plakamız açık. Evet açık. Katlanır plakanın o vidasını sökebilirim. İşlevsel hale getirmek için. Çünkü şu sıralara çok fazla çevirme var. Ve egzoz bize harbiden sağlam ele veriyor. Dayı dur, çıkma. Boşa düştü. Tak ikiye. Şöyle usulca aynen. Trafikçi abilerin yanından geçelim. Ablacığım yaya geçidinden geçer misin? Burası yol. Ana yol burası. Koma gene of. Ne giderdi şimdi biliyor musun? Diyetteyim ama. Definasyon başladı. Sporla ilgilenenleriniz, ilgilenenleriniz varsa ne dediğimi anlamıştır zaten.
Sonunda Kadıköy semaları. Vizörü açacağım da çok rüzgar sesi gelecek size, o yüzden açmayacağım. Kasisleri görmem lazım. Kasisler ilerideydi galiba. Aynen burada. Aha, şurada bir duralım. Tekerlek yer var mı burada? Tekere gelir mi? Gelir de çekmeyelim. Ya kuru kuru tekeri sevmiyorum ya. Selamünaleyküm reis. Hadi sal beni, sal beni, fırlat beni hadi. Şuradan şöyle. Ayağımda Converse var, o yüzden rahat vites attıramıyorum. Yani en azından quick shifter'ı rahat attıramıyorum. Çünkü sert geçirmem lazım. Bunlara da pek sert geçirilmiyor. Allah'ım ya Rabbim. Sen yardımcımız ol. Şimdi yavaş girelim. Çünkü her yerde polisi var burada. Bak bu, bu bir. Sayıyorum şimdi. Açabilirsem şöyle bir tane polis sayacı açacağım. Araba olarak sayacağım. Polis memuru olarak değil, kaç tane polis arabası var. Şunu sayalım mı? Bu özel ekip otosu ama neyse. İki. İki diyelim. Otobüs amca gelme. Ay gözüme toz kaçtı. Buradan yavaş geçelim. Çevirme mi var? Niye önüme yığılıyorsunuz? Çevirme yoktur ya. <laughs> Ben niye bu kadar panik yaptım? Şöyle bir girelim. Of ne kadar güzel rengin var senin ya. Maşallah. Selamünaleyküm dayı. <laughs> Koş koş.
Ben kaşınıyorum ama değil mi? Kesinlikle kaşınıyorum ya. Şuradan gireceğim. Maşallah ne kadar güzel duruyor lan. Apache iki yüz müydü? yüz elli miydi? Neyse geldik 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 geldik. Arkadaşlar <laughs> video bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kısa video oldu muhtemelen. Neyse. Efendim teşekkürler. Hoşça kalın.